Rise Online World, Özgür Bölge Dorion. Proteanlılar dağlarda bir şeyler döndüğünün farkındadır. Karanlık zamanlar yakındır. Bu yüzden savaşa hazırlanmaktadırlar. Tıpkı Razu ve orkları gibi. Ancak iki tarafta da bu durumdan hoşnut olmayan azınlıklar vardır. Protean'ın her ne olursa barışçıl bir politika izlemesi gerektiğini düşünenler ve Razu'nun giderek artan öfkesi ve intikam arzusundan memnun olmayanlar. İki taraf liderlerinden gizli bir araya gelirler ve barış içinde yaşamak istediklerini dile getirirler. Orkların şartı onlara saygı duyulması gerekliliğidir. Reenkarnasyon bir kural değil, bir tercih olmalıdır. Dolayısıyla hayatının kendi kaderinin kontrolünü eline almak isteyen bireylere saygı duyulacaktır. İki taraf da hiçbir şekilde şiddete başvurmayacağına, şayet vurursa bunun savaş getireceğine dair belgeler imzalarlar ve o günden sonra insan ve orkların birlikte yaşayıp ticaret yapabileceği, eğlenip sapıtabileceği özgür bölge Dorion kurulmuş olur. Dorion, karşılıklı anlayış ilkesinin hakim olduğu bir bölgedir. Dorion'a gelen kişi hangi bölgeden gelmiş olursa olsun, geçmişi ne olursa olsun kabul edilir. Tek bir koşul vardır, o da şiddetten uzak durmak. Dorion, barış yanlısı sakinleriyle dünyanın geri kalanına kıyasla huzur içinde var olurken sıra dışı bir ziyaretçinin gelişiyle sarsılır. Bu ziyaretçi Naru'nun eski ruh toplayıcılarından biridir. Görevinden yılmış, yorgun bir ruh toplayıcısı olan Vintair, son bir umut olarak tek kabul görebileceği bölge olan Dorion'a gelmiştir. Dorion'un konseyi bir karar vermek zorundadır. Aralarında bir ruh toplayıcısının olması tedirgin edici bir durumdur. Sonunda konsey bir karar verir ve Vintair'in aralarında yaşamasına karar verirler. Durum ne kadar sıra dışı olursa önemli olanın Dorion'un ilkeleri olduğuna karar vermişlerdir. Dorion özgür bir bölgedir ve şiddeti reddeden herkes, gerçekten herkes gelip burada yaşayabilir. Zaman geçer. Vintair herkesten uzakta sakin bir hayat sürmektedir. Kılıç ve zırh yapımına özel bir ilgisi vardır. Demire vurmak, ona şekil vermek Vintair'i sakinleştirmektedir. Dorion sakinleri bir sabah uyandıklarında Vintair'in topraktan çıkan narım kristalinden yapılma zincirlerle yere zincirlenmiş olduğunu görürler. Eski ruh toplayıcısı sanki orada değil gibidir. Cevap vermez, sadece işini yapar.
Dorion sakinleri önce ne yapacaklarını bilemezler. Ancak durumun kimseye bir zararı olmadığını anladıklarında Vintair'i kendi halinde işiyle baş başa bırakırlar. Vintair'in de tek istediği budur. Taşıdığı bütün ruhlar onda iz bırakmıştır. Çok fazla uzun süre ruhların rehberi olmak, onların acılarına, umutsuzluklarına tanıklık etmek Vintair'i tüketmiştir. En sonunda bir gece tanrıçası Naru'ya yakarır. Unutmak istediğini söyler. Bir ruh toplayıcısı olarak ölemeyeceğinin farkındadır. Ancak acıyı, onu içten içe kemiren umutsuzluğu durdurmak istemektedir. Naru, Vintair'in yakarışına sessiz kalmaz ve yaptığı bir büyüyle ona istediğini verir. Vintair artık sadece kılıç ve zırh yapmaktan zevk alan, bu uğurda yaşayan kendi halinde bir varlıktır. Odaklanması ve yeteneği o kadar üst seviyededir ki onun elinden çıkan zırhlar ve silahlar sahibine üstünlük sağlamaktadır. Vintair'in adı kısa sürede duyulur ve dünyanın her yerinden maceracılar, askerler ekipmanlarını güçlendirmek ya da tamir ettirmek için Dorion'a gelmeye başlar.
D J Isa Çakır.